Teknolojinin içinde sürekli bildirimlerin geldiği bir dünyada zihin orucu nasıl tutulur? Telefonu da niyetimize dahil edebilir miyiz hocam?
Öncelikle Ramazan'da hepimizin bildiği bir ibadet var. İtikaf ibadeti. Fakat Ramazan'da bedenen itikaf ibadetine girmeden önce itikaf bir şeye kendini vermek, bir şeye kendini has kılmak anlamına geliyor. Zihinlerimizin itikafa girmesi lazım. Zihinlerimizin bu işe kendisini verip bu işe kendisini kapatması lazım. Ramazan böyle bir ibadet. Diğer dönemlerde belki bazen bedenen oluyoruz o ibadetleri yaparken ama zihinlerimiz başka yerde, başka şeylerle meşgul olabiliyor. Fakat Ramazan'da hem bedenlerin hem de zihinlerin bu işe kendisini vermesi gereken bir ibadet olduğu için bundan başkası Ramazan'ı yaşamak sayılmaz. Bu sebeple kişinin telefon, teknoloji ve benzeri aletleri kullanımı Ramazan'a uygun olduğu miktarınca olması lazım. Namazları hatırlatabilir, zikirleri hatırlatabilir, sabah akşam zikirlerini hatırlatabilir. Hayır namına izleyebileceği şeyler vardır, bunu hatırlatabilir. Kur'an'ı dinleyebilir. Fakat bunun dışında var olan şeyleri, telefon üzerinden yaptığı şeyleri tabii ki işini yapacak. Tabii ki işiyle ilgili, evine rızkıyla ilgili telefon üzerinden yapacağını yapacak. Fakat Ramazan'ın dışında yaptığı gibi saatlerini telefonda oyun oynayarak, saatlerini telefonda Allah'ın hoşuna gitmeyecek şekilde harcamak, müzik dinlemek ya da onu, müzik dinlemeyi özellikle zikrettim. Onda onu Allah'ın istediği şekilde ibadete engellemesine sebebiyet verecek. Çünkü insan müzik dinlemeye başladığında o onu başka bir dünyaya alıyor ve o içinde olması gereken dünyadan çıkartıyor. Bazen insan müzik dinlediğinde etrafındakileri duymuyor. Zihnindekini duymuyor. Zihninde o zaman nasıl Ramazan kulluğunu sağlayacak? Bunun dışında arkadaşlarla saatlerce konuşmak, saatlerce vakit geçirmek, telefon üzerinden maalesef günümüzün hastalıklarından birisi. Ya da saatlerce video kaydırmak, video izlemek. Ramazan'da en azından bunu azaltabilmek ve Rabbimize şunu gösterebilmek. Ya Rabbi, senin için ben bunları yapabiliyorum. Ve aslında Allah'ın da bizden istediği şey şu. Ramazan senin helal olan yemeni ve içmeni terk etmeye gücün yettiği bir ibadet. Yemeği ve içmeyi, en temel ihtiyacını terk edebiliyorsan onun dışında kalan zorunlu olmayan ihtiyaçlarını Allah için hayli hayli terk etmen gerekiyor. O yüzden de burada bildirimleri veyahut da hatırlatmaları Ramazan üzerinden programlamak lazım. Ramazan'la ilgili bildirimler koymak lazım. Bugün Kur'an'ını okudun mu? Bugün zikirlerini yaptın mı? Sabah akşam zikirlerini yaptın mı? Yani bir Müslümanın alışkanlık olarak en çok kazanabileceği ibadetlerden birisi sabah akşam zikirleri. Çünkü sahura kalkıyor ve namazdan hemen öncesinde kalkıyor. Namazdan sonrasında sabah akşam zikirlerini alışkanlık haline getirmesi şu anlamda mümkün. Sahur vaktinde sabah zikirlerini yapabilecek. Akşam da iftar için oturması, sofraya oturmadan öncesinde zaten vakitini ona ayırıyor. Sofraya oturuyor ve boş bir şekilde ezan okunmasını bekliyor. Bu vakti fırsata çevirip o vakitte de akşam zikirlerini yaparak bir ay boyunca bunu alışkanlık haline getirip bütün hayatının ya da Ramazan'dan sonrasının içinde kendisine bir ibadeti Ramazan'la birlikte alışkanlık haline getirmiş olacak. Bu sebeple bildirimleri, uyarıları, hatırlatmaları telefonumuzda yaptığımız Ramazan odaklı, ibadet odaklı yapmamız bu süreçte en azından Olmazsa olmaz hususlardan birisi.
Yani özetle bedenimize nasıl hissedilir şekilde oruç girdiğini hissettiriyoruz.
Evet.
Ramazan ayı girdiğini hissettiriyoruz. Yani telefonumuzu da, dijital dünyamızı da yani Ramazan'ın geldiğini hissettirmemiz lazım.
Evet, burada bir nokta daha var. Bunu ferdi yapmamamız lazım. Yani ailemize, çoluğumuza, çocuğumuza, iş yerimizde, etrafımızdakilere de bunu iyiliği yaymak lazım. Bunu yaymazsak eğer birileri yanında senin video izlerken, birileri yanında tabiri caizse boş muhabbetler yaparken senin ona sürekli duyarsız kalman mümkün değil. Sen de bir şekilde işin içine gireceksin. Ya da maalesef hani bu yayılan bir şey. Adam bir video izliyor, hoşuna gidiyor, sana gösteriyor. Ya da sana atıyor. Bunu eğer biz kendi içimizde yaymazsak, ya bugün artık Ramazan'dayız, bunlara bir süre ara verelim. Ramazan'dayız, bunları biz biraz azaltalım gibi etrafımıza da bunu yaymazsak yine kendimizi bu işlerin içinde bulabiliriz. O yüzden sadece kendimiz özelinde değil, bulunduğumuz evin içinde, bulunduğumuz ortamın içinde, bulunduğumuz WhatsApp grupları içinde bunları hatırlatmak lazım. Çünkü Allah Azze ve Celle ayet diyor. Fezekkir fe inne zikra tenfe'ul mu'minin. Hatırlat çünkü hatırlatmak müminlere fayda verir. Bazen biz bir şeyleri biliyor olabiliriz. Fakat olayların içinde o kadar olayları o kadar yoğun yaşıyoruz ki bu yoğun yaşamamız bize bildiğimiz şeyleri unutturabiliyor. Tıpkı Ömer radıyallahu anh olduğu gibi. Ömer radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öldüğünde olayın o kadar içindeydi ki ve o kadar sarsılmıştı ki dedi ki kim peygamberin öldüğünü söylerse onun boynunu vuracağım. O Ebu Bekir radıyallahu anh'a o ayetleri hatırlattığı ana kadar Ebu Bekir radıyallahu anh birisi, Ömer radıyallahu anh birisinin öldü demesini kabullenmiyordu. Ömer radıyallahu anh bu ayeti bilmiyor muydu? Biliyordu. Fakat olayı o kadar hararetle yaşadı ki, olayın duygusallığını o kadar yüksek yaşadı ki o ona onu unutturdu. O yüzden de Allah Azze ve Celle ayeti diyor. Hatırlat, hatırlatmak müminlere fayda verir. Belki ben onu biliyor olabilirim fakat kardeşimin onu bana hatırlatmaya ihtiyacı var. Ben de bu ihtiyaca binaen bazen veyahut da o hatırlatmanın olmamasına binaen bazen dalıp gidebilirim. Hatırlatma beni kendime getirebilir, beni bir sarsabilir. Bu sarsma da bana kulluğumu düzeltmeme sebebiyet verebilir ki bunu biz yaptığımızda aslında kardeşimizin de yaptığı bütün hayırlardan ecir alıyoruz. Çünkü Peygamber ne demişti? Kim bir hayrın yolunu açarsa o hayra tabi olan kimselerden her birisine de ona ecir gider. Biz bunu Ramazan'da sağlayıp birilerinin orucunu, birilerinin Allah'ı zikretmesini, birilerinin Allah'ın kitabını okumasını sağlarsak belki kendi eksik amellerimizin noksanlığını onların yaptığı, bizim vesilemizle yaptığı amellerle tamamlamış olabiliriz.